Hello! Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa tanıyanlar için ismim Merve. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün neler yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün böyle biraz sizi yanımda alacağım. Çünkü çok büyük şeyler yapıyoruz. Gerçekten. <laughs> Bir paket dolusu kısır yapıyoruz arkadaşlar. Neden siz de benim yanımda olmuyorsunuz ki? Tabii ben bunu biraz e, size yanıma almak için biraz geç kalmış olabilirim ama sorun yok bence. Yarısından gelebilirsiniz. Hadi gidelim. Bakalım neler yapmışlar. Böyle soğan ve salatalık doğranıyor. Marullar doğrandı. Salatalıklar hala doğranıyor. Yavrum. Minnak minnak yapıyor. Böyle bir... Ne, bunun adı neydi?
Bulgur.
Hayır şu.
Leğen.
Ha. Bir leğen dolusu bulgur ıslattık böyle. Ee, bu bayağı şişti bence, olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bir tava dolusu da kaç tane soğan doğradık?
Sekiz.
Biz sekiz tane de soğan doğradık bir güzel. İnşallah yapabiliriz.
Hadi ben harmanlamaya başlamak istiyorum hadi.
Ama bunu daha pişirmedim ki, nereye harmanlıyorsun?
Onu da evet.
Yeşillikler en son. Başta salçayla soğanla e, salçayla soğanı kavuracağız.
Hadi bitsin artık lütfen.
Daha başındayız. Nereye bitiyor? Sinirlerimi bozuyor bu ya. Değil mi Yeliz?
Evet. Çıkalım çıkalım.
Yağ olmuş bilmem kaç. Biz şıpır şıpır yağlı yapıyoruz. Hadi bakalım. Sunumuz hayrola. <laughs> Değil mi Perimici?
Hı hı.
İşte bu pişecek. Sonra buna e, salça, domates salçası, biber salçası ve normal biber salçası. Yani birisi acılı biber salçası olacak. Anladınız mı? Arkadaşlar bakın yağlar yüzüyor yüzüyor. Bu biraz kokuyor mu?
Fokurduyor. Fokurduyor.
Ha, fokurduyor. Evet. Bu biraz daha pişmesi gerekiyor bunu. Daha yeni fokurdamaya başladı. Yeliz. Şimdi bir dakika canım, bir dakika. Yeliz'in yanına gidiyorum. Yeliz bir şey söyleyeceğim. Hı. Yaşıyorsun bu hayatı Yeliz.
Yaşıyorsun bu hayatı. Bir videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Yeliz videoyu ne yapsınlar? Yapıyorsun bu hayatı be.
Yaşıyorsun ya.
Pembiş gözlü.
Pembiş gözlü değilim.
Maşallah deyin, nazar değmesin. İşte bazılarının gözleri maviş maviş.
Buradan daha güzel çıkıyor.
Gel buradan söyle.
Videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu sefer yanlış oldu.
Olsun.
Olsun.
Aman be, ne olacak? Güzel kız.
Erkeğe benziyorum.
Kime benziyorsun?
Erkeğe.
<laughs> Gidiyoruz. Bakın bakın nereye gidiyorum şimdi biliyor musunuz?
Allah'ım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bıraktığın soğanları karıştırıyor.
Of, sıkıldım vallahi.
Gören de bizi balık tutuyor zanneder, kafalara bak.
Ama kusura bakma, saç gitse içinde ne olacak?
E tamam, zaten benim önerim. Arkadaşlar lütfen bizi takip etmeyi, abone olmayı ve bizlere like atmayı unutmuyoruz.
Like, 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 like.
Yeliz coştu arkadaşlar, coştu.
Kamera, kamerada değilim diye.
<laughs> Zaten kameranın önüne Yeliz geçtiği zaman kesinlikle kasım kasım kasılıyor.
Ay kafamda.
Ama e, ne deniyor? Dış ses.
Bu yeter mi?
Ha, biraz daha var ona.
Hakikaten beni dış ses yapın ya. Like, like, like.
Dış ses de Yeliz çok güzel. Çok iyi. Sıkıntısız.
Bence hepsini dökmeyeceksin değil mi?
Aa. <laughs> Hayır, böyle böyle dökeceğim. Değilse çok sıcak. Bence ha.
Devir ya, devir. Heh. Ta biraz daha dök.
Hayır ya.
Dök biraz daha. Ta hepsi bile bitse gider ha.
Şöyle bir yapsan da şöyle bir alsan.
Ne yapsan?
Bulgurla şöyle sık böyle al.
Sık derken?
Kuru bulgur al böyle sık. Çiğ köfte gibi bir sıkar mısın bir bulguru?
Sadece kuruyor mu?
Heh. Şöyle kenarına al. Şu kendi.
Ya Merve çekil bir ya.
<laughs> Hayır be şu.
Tamam anladım anladım. Ama durmuyor ki.
Ya sıkıver ya. Ha?
Ya çekil ya. Yemin ediyorum çekil şuradan. Çekil.
Ya sen gerçekten fenasın ya.
Çekil çekil çekil.
Battırdın ortalığı, battırdın.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar elle yapmamın sebebi ellerim tamamen steril, temizledim, yıkadım yani.
Sebebi de e, elin lezzetinin geçmesiymiş. Bunu aşçı olan bir arkadaşımız söylemişti. Daha önceki Evet.
Aşçınura selam olsun.
Daha önce bir eldivenle yaparken denk gelmişti bana. Eldiveni çıkar elinle yap demişti ama gerçekten el, elle yapıldığında daha lezzetli oluyor. O yüzden bilginiz olsun. Çok sıcak. Ne oluyor be?
Elif'im ben ya. Elif.
Ya al, arkaya
Akşama kısır var.
dumanı üstünde bir kısır.
<laughs> Ama bir şey fark ettim. Öbürkü bulgura göre bu bulgur daha az çıktı. Öyle gibi hissediyorum.
Nereden aldın bu bulguru?
Yok Merveciğim, biz o zaman yaydık her yere.
Fileden. Öyle mi diyorsun?
En güzel bulgur Bim'in bulguru, çok fena kabarıyor.
Yettiremeyeceğiz yerini. O da Bim'in her şeyini seviyor, nasıl oluyorsa.
Öyle mi?
Çok güzel.
Şeyden, fileden aldık. Harras.
Ya bizim yediğimiz çikolatalar işte.
Filenin bulgurunu deniyoruz arkadaşlar. Elim yandı.
Reklam. Çok mu sıcak?
Çok sıcak yere geldim.
Tuz atacağım. Tamam mı? Dur, çekil.
Dur, ne yaptın sen?
Baharatlayalım.
Bunlar en son mu?
Pul biber dökelim.
Gönder gönder gelsin.
Ama buradan gözüküyorum yalnız gerisi de olsa.
Buradan da telif yemeyiz herhalde sayın YouTube'cum.
Yok hayır, buradan yemeyiz.
Oh! Oh!
O ne be?
Nane.
Nane. Bu çok oldu sanki.
Değil değil.
Nane koyulur mu? Ben hiç koymam.
Koyulur, çok güzel olur. Koyulmaz mı zannediyorsun sen?
Yok, ben koyulmaz sanıyorum. Oh oh. Bol acılı.
Isot da vardı. Isot da sok istersen oraya.
Yok şey arıyorum. Ne arıyorum? Ha.
Çiğ köfte.
Kimyon arıyor?
Kimyon arıyorum. Kimyon çok yakışır.
Oh, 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 oh.
Şey arıyorum. Ee, bundan koydum.
Sumak. Sumak da.
Sumak koymayacağım.
Yani.
Ne aradığını söylesene bana.
Adını ben de bilmiyorum. Galiba her şeyi koydum. Birazcık daha tuz koyayım.
Yeter.
Yeter bence de.
Öncesinde de koydun. Yeter. Yeter be.
Ya belki az tuzlu olacak. Nereden biliyorsun?
Gene koyarız. Tuzlu olursa ne yapacağız?
Harmanla şimdi. Harmanla.
Harmanla. Harmanlıyoruz. Arkadaşlar şimdi ustamız yoğuruyor.
Yoğuruyor.
Hakkını vererek.
Löp löp löp.
Ama bak lütfen şunu. Bak çok güzel oldu, gördün mü?
Hayır.
Yok görmemek. Sen kim köpek?
Görüyor. Sadece rengini görüyor he. Rengi oldu.
Rengi çok iyi oldu.
Ben bir kere yaptığımda sulu oldu. Sanki bulgur pilavı yemiş gibi.
Neden biliyor musun? Domatesi, domates böyle çiğ, çamur çamur yapıyor.
Bir de ben yoğurmuyorum kaşıkla.
Ha, olmaz.
Bir dahakine yaparız. Yaparız abi.
Hasbinallah. Yeliz'i de ver.
Ay yemem yemem.
At bakayım.
Sonra sonra.
Al şuradan şu kaşığı ver Yeliz'e.
Bak sonra. İstemiyorum.
Ya gel buraya.
Yeliz şımarma.
Gel bu, buraya gel.
Ama daha daha.
Şuraya gel.
Yeliz şımarma.
Gel be. Yorum, yorumlarınızı istiyoruz. Gel buraya. Buraya gel. Şu an tuz biraz çiğ kalıyor.
Hmm. Hmm. Güzel güzel.
Baharatı nasıl? Siz bana değişik değişik baktınız ama baharatı çiğ.
Biraz fazla ama.
Hayır.
Şaka şaka.
Bak.
Şaka şaka güzel.
Bak. Dur. Dur.
Tam kıvamında bol yoğrulmuş.
Dur.
Ay. Kısır. Güzel güzel.
Nasıl?
Güzel ama tuzu sakın bir daha koymayalım.
Bir tek Ne oldu?
Ama bunlar da girecek daha içeriye.
İsteyen sonra suna da. Yaşlı adamlar var orada. Tansiyon oynatmayalım.
Ölmesinler benim yüzümden. Korkarım.
Yaşlı adam yok gerçi ama olsun.
Hadi marul atayım.
Yani biz onları nasıl tutacağız? Marulları nasıl tutacağınız?
Yavaş yavaş. Zaten ölecekler ya.
Bence ilk önce ilk önce ip iki.
Nasıl olsa şey olacaklar, ölecekler. Yeliz, ne yapıyorsun orada annem?
Hı.
Ne yapıyorsun orada?
Tanıyorum.
Ne işin var orada senin?
Bana hiç iş vermiyorlar.
Ama şu an
Seni döverim.
ama şu an harmanlanıyor. Ben de bir şey yapmıyorum ki.
Ha.
<laughs> Gülüşe bak. <laughs>
İnşaat izleyen amcalar gibi kenardan izleyeceğiniz beni.
He.
Hadi gel hadi gel.
Hadi bak, hadi gel.
Hadi gönder gelsin Merve.
Hadi göndereyim.
Nereye
Hadi Yeliz döksün.
Hayır hayır ben ben dış seslilik yapacağım.
götürüyorsun ya biraz?
Siz yapın.
Dış ses kaçtı yalnız, onu ne yapacağız? Kaçışsın oraya oturuyorsun.
Anca oturuyorsun.
Hep gene oturuyorsun. Sade oturuyorsun.
Hep gene oturayım buralarda ya.
Sade gene oturuyorsun be ya.
Yavaş yavaş.
Yavaş be.
Ay be.
Abi şimdi bir yapıştıracağım sana, göreceğin günü.
İnsanları dikizleme Yeliz.
Hii, oradan bir görseler. Işık yanıyor, yapma öyle şeyler. Ay ışık gidiyor.
Ya ayakkabılarımı alacağım belki ben.
Kim alacak senin
Boş ver
Ben
ayakkabılarını orada?
ayakkabılarını çalsınlar.
alacağım yani ondan bakıyorum.
Boş ver ayakkabılarını çalsınlar Yeliz.
Bunlarla gidebilirim.
Merve ya, salatalıkları sonra mı koysaydık, ne yapsaydık?
Bunlarla gidebilirim.
Bir şey olmaz.
Ne var ya dikizlediysen merak etmek de mi suç?
Dikizleme, dikizleme.
Senin şansıma da gene denk geldi az önce.
Arkadaşlar Yeliz insanları dikizliyor.
Ayakkabılarımı çalarlar diye baktım onlara.
Resmen hemen gösteriyorum nereden dikizlediğini.
Hadi koy. Koy koy.
Bir dakika. Yeliz!
Hı.
Ne yapıyorsun anne?
Ayakkabılarımı çalarlar diye onları dikizliyorum. Ama yakaladım.
Allah Allah cezanı ya. Kapat şunu ya. Duymuyor.
Lütfen bunu kibar kibar yap.
Vallahi zaten başka türlü bir yol yok.
Mis gibi.
Aa, biz de şey yapalım. Domates, ay pardon domates demiştim. Salatalık vardı. Dur.
Ne?
Bekle bekle.
Hmm, salatalık turşusu.
Heh.
Nar eşkisi koyacağınız mı?
Aa doğru.
Nar eşkisi koymadınız.
Ah be, nerede? Sen kralsın be. Kralsın sen.
Ben olmasam hep bir eksiksiniz.
Dur bir dakika, bir dakika.
Beni çok özlüyorsunuz yokken değil mi?
Tabii sen, sen bize gel, çok istiyoruz.
Ya nar ekşisi.
Ya çok az zaten.
Azıcık azıcık. Limon, limon da koymadınız, ekşisi olmaz.
Koyacağız, koyacağız.
Ha, tamam.
Şöyle tutar mısın Yeliz? Anca bakıyorsun, anca bakıyorsun.
Tamam gidiyorum.
Tabii bir dinleyen olunca.
Yani sen de iyi ki çok az dedik.
İki tane. Bir şey yok ki. Bir bu, bir tane.
Ama yavaş yavaş. İnsanlar sever herhalde.
Sever sever. Ya güzel oluyor.
İkimizin arasında, ikimizin arasında sen kendimi çok yüksek hissediyorum.
Ben sevmediğim için.
Aşağıdan bakıyormuş gibi oldu bu sefer.
Evet.
Neden böyle oldu?
Sen beni küçümseme.
Tamam.
Ne oldu be?
Ha, tamam şey duruyormuş.
Ne oldu?
Pardon ama yaşa göre gel.
Hı, tamam.
Tamam.
O zaman susabilirim.
Sus.
Hı. Ben on dört yaşındayım.
Şöyle avucunu alsana.
Ben de geliyor aklıma.
Limon. Limoncu geldi, limoncu geldi. Limoncu geldi, limoncu geldi.
Son limon. Ben ne bükücü olayım?
Ben gene bununla götürürüm ha.
E bununla götür zaten.
Hiç karıştırmam başka bir şey.
Aynen aynen. Bu sefer harmanlar biraz kalın kalın oldu ama olsun.
Bak yeter.
<laughs>
Ne var yani çok kestiysem şeyi. İnce kıymadıysam ne var yesinler işte, baldırına mı takılacak? Dişleri var yesin.
Vallahi ben geçen ölüyordum ya.
Neden, neden şimdi öyle diyorsun?
Tövbe de be. Diye diye.
Maruldan mı oldu?
Hayır. <laughs> Üstüne de alın. Ay döktüm her yere.
Kalbimi kırdın yalnız.
Her yere döktün gerçekten.
Yamuk duruyor, düşecek.
Durmaz durmaz, merak etme.
Evet çok yamuk duruyor ama. Gönder gönder gelsin. Arkadaşlar nasılım?
Erkek dişler.
Bana bak, bana bak ne yapıyorum.
<laughs> Şeytan aynı sana gözüdür.
Arkadaşlar arkanda bir şey var derseniz inanırım artık.
Şey TikTok e, yayınlarında arkanda bir şey var. Arkanda bir şey var.
Aynen.
Sürekli böyleler.
Benim o.
Hangi kaşık bizim?
Şuydu galiba.
Benim kenarda bir yere koydum ben onu. Gördünüz mü? Ben olunca videonuz çok eğlenceli.
Gel.
Gene elimi tadım.
Gel be. Limon da geldi, tam olacak şimdi.
Yeter artık, şiştim yani. Kısırı ben yedim.
Bence limon yetersiz.
Koyalım o zaman da.
Limonun kilosu kaç para lan? Kendi limonunuzu kendiniz koyun.
Bu sefer çekiyor. <laughs>
Ay niye kapamadın?
Değil mi? Biraz e- e- eksik değil mi? Bence bir tane daha gider.
Bence bir tane çok, yarım koyun.
Bir tane daha ver.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bu kalsın bu kadar.
Bence de yanına koyarsınız.
Öbür limonu yanına mı koyalım?
Bak görüyor musunuz?
Yanına koyalım.
Gene benim dediğime geldiniz.
Gel bakayım mı?
Gel buraya gel.
Ama yeter be. <laughs> Limonlu yanına koyarsınız.
Yanına koyarsınız.
Çak tuzu al biraz.
Tamam.
Tuzu bence az.
Salatalık.
Hadi at az, azıcık daha atalım.
Salatalıklarda tuz. Tamam tamam tamam.
Neden senin eline attık?
Elimden bulaşsın.
Arkadaşlar kısır hazır. Şöyle kocaman bir leğen yaptık. Yani bir paket bulgur kullandık. Valla tadı bence çok güzel oldu. Ben sevdim tadını. Sadece biraz ım, tuzu eksik ama ım, kendileri orada ekerler diye düşünüyoruz.
Çok güzel.
Kısır bitti. Ne kadar bizimle beraberseniz teşekkür ederiz. Sen cansın bro. Başka, şimdi başka şeyler e, düşünüyoruz. YouTube için başka şeyler e, yapacağız.
Yapacağız.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Buramda bir şey var. Ha. Um, kendinize hoş bakın ya. Ne diyeyim başka? Ne, ne denir ki? Ha, videoyu like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Kırılıyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>